Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, yazım kurallarıyla devam ediyoruz. Birkaç hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Evet, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmuyoruz. Ve aynı zamanda lütfen kitabı edinmek isteyenler bana D M'den arkadaşlar yazabilir Instagram'dan. Evet, şimdi izninizle konularımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, başlığı değiştirdik. Başlığımız ne? Büyük harflerin kullanıldığı yerler arkadaşlar. Bizim için önemli. Şimdi birincisi madde bir demişim. Eğer cümle içinde tırnak içinde verilen ya da yay ayraç içinde verilen, yani parantez içinde verilen bir cümle varsa, yani alıntı bir cümle ya da normal bir cümle varsa büyük harfle başlar. Hemen kendimi çekiyorum sola doğru. Bakın arkadaşlar, Atatürk yurtta sulh, cihanda sulh diyor. Evet, alıntı bir cümle var. Büyük harfle başladım. Devam ediyorum. Anadolu kentlerini, köylerini gezsek bile görmek için değil, bla bla diye devam ediyor cümle. Bakın burada yazarın içsel bir konuşması var. Köy sözünü de çekinerek yazıyorum diyor. Parantez içinde vermiş cümleyi. Bak, büyük harfle başladı ve bu cümlenin kendi nokta işareti, ister bu soru işareti olur, iki nokta olur vesaire vesaire. Cümlenin noktalama işareti bakın yay ayraç içinde ya da burada cümlenin sonundaki nokta işareti tırnağın içinde. Bizim için önemli bu. Yani bu cümlelerin noktalama işareti o işaretlerin sonunda olmalı arkadaşlar. Evet, bir dikkatim daha var. Görüldüğü üzere iki çizgi arasındaki bize verilen açıklama cümleleri büyük harfle başlamaz. İki çizgi arasındaki, iki kısa çizgi arası. Bu sefer de sevalleri farkında olmadan aramıştım. Bak, burada bir kısa çizgi, bu da ikinci kısa çizgi. İkinci kısa, iki kısa çizgi arasındaki her zamanki yerlerinde bulmak ihtimaliyle ara sözünü ne yaptım arkadaşlar? Küçük harfle yazdım. Peki özel isim olsaydı onu tabii ki de büyük harfle yazacaktım arkadaşlar. Buralar önemli.
Şimdi bir dikkat daha var. Bu dikkat bizim için önemli ki iki noktada detaylarını en üst seviyede göreceğiz. İki noktadan sonra gelen arkadaşlar bakın bizim için önemli cümleler büyük harfle başlar. Menfaat sandalyeye benzer. Başında taşırsan seni küçültür, ayağının altına alırsan yükseltir. Bakın burada komple bir cümle var mı? Var. Bak cümlenin yüklemi var. Daha doğrusu yüklem önemli. Yüklem önemli ise büyük harfli yüklem varsa büyük harfle başlar. Dikkat edin, büyük harfle başladım çünkü yüklem var. Peki size bir soru. Bu söz kime ait? Hadi bakalım yoruma bekliyorum arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Dikkat demişiz tekrar. İki noktadan sonra cümle ve özel isim niteliğinde olmayan örnekler sıralandığında bunlar büyük harfle başlamaz. Şimdi dikkat edin. Bu güzelliği siz de çok yerde görmüşsünüzdür. Şimdi adam örnekleri sıralayacak. Yollarda ağaçlar, bahçelerde çiçekler, işte ağaçlarda kuşlar diye devam ediyor örnekler. Bak üç nokta var zaten. O zaman burası küçük harfle başlar arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Örnekler sıralanmışsa küçük harfle başlar. Ve devam ediyorum. Orada bir dikkat daha var. Video ders notlarında. Arkadaşlar bir cümlenin başında rakam ya da sayı varsa sayıdan sonra gelen kelime küçük harfle başlar. Örnek veriyorum. bin dokuz yüz doksan üç yılında dedim. Bak bizim sayımızdan sonra kelimemiz geldi ve küçük harfle başladı. Bu da bizim için önemli. Madde iki. Takma isimler büyük harfle başlar. Birisine lakap, ne bileyim işte nickname, kullanıcı adı vesaire taktınız ya, onlar büyük harfle başlar. Refik Halit'in lakabı Kirpi. Bak büyük harfle yazacaksın bunu cümlenin neresinde olursa olsun. Deli Ozan, Faruk Nafiz, Peyami Safa, Server Bedi arkadaşlar. Ya bunları çoğaltabilirsiniz. Vatan şairi diyebilirsin. Bir sürü örnek var. Bunları büyük harfle yazmak zorundasın. Madde üçe geçiyorum. Önemli. Arkadaşlar kişi isimlerinden önce gelen ya da kişi isimlerinden sonra gelen, artık Türk Dil Kurumu'nun kelimeyi düzeltmesiyle ünvanlar. Eskiden unvandı. Saygı sözleri, rütbe sözcükleri, lakaplar büyük harfle başlar. Bak Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk. Bak C büyük. Kaymakam Ahmet Bey. Ahmet Bey özel isim. Bu K'si arkadaşlar onun rütbesi, artık ünvanı. Bak B'de saygı bildiren sözcük gördünüz mü?
Büyük harfle başladı. Zaten sıfatların istisnasıdır bu. Normalde sıfatlar isimlerden sonra gelir ya. Bizim ünvan sıfatlarımız hem isimlerden önce hem de isimlerden sonra gelir arkadaşlar. İmparator Fatih Terim, bak onun lakabı imparator. O zaman i'si büyük harfle başlar. Ama burada bir dikkat var. Akrabalık bildiren sözcükler küçük harfle başlar. Bak Bircan ablam derken A'sı küçük. Safiye halam derken H'si küçük. Ömer dayım derken D'si küçük. Ama sen Ramiz dayı dersen Ezel dizisinden hatırlayın, o büyük harfle. Çünkü o bir lakap. Babam derken küçük ama Müslüm baba dersen büyük. Çünkü onun lakabı o. Nene hatun dersen N'si büyük ama benim hatun nenem hastalandı dersen arkadaşlar N'si küçük olur. Çünkü akrabalık bildiriyor. Akrabalık bildirmediği sürece büyük, eğer akrabalık bildiriliyorsa küçük harfle yazılır. Şimdi tahtayı izninizle temizliyorum ve yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Önemli maddeler var burada da. Yani büyük harflerin kullanıldığı yerler önemli arkadaşlar. O yüzden iyice içselleştirmenizi istiyorum. Şimdi madde beş. Cümle içinde özel ismin yerine kullanılan, sene içinde bir tane soru muhakkak göreceksiniz. Makam veya ünvan arkadaşlar sözleri ya da ünvan bildiren kelimeler büyük harfle başlar. Nasıl? Şimdi dikkat edin. Özel ismin yerine kullanılan makam dedim ya, ya da ünvan dedim. Avrupa'dan gelen grubu dün kabul etti. Kim? Vali. Valinin ismini vermiyorum. Onun yerine makamın ya da mevkinin ismini veriyorum. Bak belli bir vali bu. O zaman V harfi büyük harfle yazılacak. Ya da devamında ne diyordu bana? Saygı bildiren sözlerden sonra gelen, özellikle konuşmalarda Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Milletvekili, Sayın Bakanım gibi, bakın dikkat edin, büyük harfle başladı arkadaşlar. Önemli. Madde altı. Hayvanlara verilen özel isim olan artık cins isimler büyük harfle yazılır. Şimdi dikkat edin. Normalde boncuk cins isimdir değil mi? Sallıyorum, bilekliği aldım. Bak bu boncuktan oluşuyor. Bu bir cins isim. Ben bu boncuk sözcüğünü Kuşuma isim olarak taktım. Boncuk diyorum artık onu. Artık o büyük harfle yazılır. Ya da ben köpeğime, fındık normalde cins isimdir, fındık diye çağırıyorum. Artık o büyük harfle yazılır. Ya abartıyorum olayı birazcık. Bak bu renk olarak beyaz. Değil mi? Dış tarafı beyaz. Bu küçük harfle yazılır. Ama ben kalemime isim taktım. Ben artık buna beyaz diyorum. Bak buna özel isim taktım, beyaz. O zaman bu büyük harfle. Bir cins ismi özel kişiye, özel bir varlığa koyuyorsanız o zaman o büyük harfle yazılır. Madde, millet, boy, oymak isimleri büyük harfle yazılır. Bak Alman, Arap, Türk, Kazak, Oğuz, hatta özel isimden türetilen bütün sözcükler büyük harfle yazılır. İşte Türklük, C ve bunlara gelen arkadaşlar hatırlayın. Çünkü yapım eki geliyor. Türk'ten Türkçe, Türk'ten Türklük. Bunlara gelen çekim ekleri de kesme işaretiyle ayrılmıyordu. Ama bunlara direkt getirirseniz mesela Türk'ün, Arap'ın, Alman'ın, Kazak'ın bunlar kesme işaretiyle ayrılır. Ama Türkçenin derken kesme işareti falan filan yoktu. Zaten göreceğiz. Madde sekiz. Dil ve lehçe isimleri büyük harfle başlar. Türkçe, Almanca, İngilizce, Oğuzca, Uygurca. Bak hepsi büyük harfle. Madde dokuz. Devlet isimleri büyük harfle başlar. Türkiye Cumhuriyeti. İşte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Azerbaycan büyük harfle yazılır arkadaşlar. Bunlar önemli. Devam ediyorum. Madde on. Yine karıştırılan bir yer. Din ve mezhep isimleri ile bunların mensuplarını bildiren sözcükler. Yani o dini yaşayan ya da o dine ait arkadaşlar ne diyelim kavramsal kelimeler büyük harfle başlar. Bak Müslüman değil mi? İslamiyet dinini benimseyen kişiye Müslüman denir. Bak büyük harfle. Müslümanlık bak kavramdır büyük harfle. Budist, Katolik, Hanefi, ya bunu illa İslamiyet'le bağdaştırmayın. Yani Ortodoks da büyük harfle yazılır arkadaşlar. Musevi de büyük harfle yazılır arkadaşlar. Şaman da büyük harfle yazılır arkadaşlar. Çünkü artık bir dinin kavramları olmuş oluyor. Madde on bir. Din ve mitoloji ile ilgili özel isimler büyük harfle başlar. Bak Tanrı, değil mi? Gök Tanrı inancı, Allah, İslamiyet, Cebrail arkadaşlar İslamiyet'e ait bir kavram. Mergen, gök Tanrı inancındaki arkadaşlar bilge demek, bilge tanrısı. İşte Ülgen arkadaşlar, Tanrı Ülgen. İslamiyet öncesinde bize ait kavramları verdim. Umay, bolluk, bereket tanrıçası arkadaşlar. Zeus, Yunan'a ait. Ya da sallıyorum Prometheus arkadaşlar. Ya da Afrodit. Ya da yine birazcık daha abartayım, ileriye gideyim arkadaşlar.
Eros, bunlar büyük harfle başlar. Çünkü din ve mitolojiye ait kavramlardır bunlar. Evet, dikkatimiz var burada, önemli. Tanrı, Allah, ilah sözleri özel isim olarak kullanılmadıklarında büyük harfle başlar. Eski Yunan tanrıları, ya bir tanrı yerine geçmiyor ki orada. Büyük harfle değil, küçük harfle. Sanat dünyasının ilahı. Bak buradaki ilah küçük harfle. İran'da kaçakçılığın Allah'ları var. Bak küçük harfle, burada gerçek Allah'tan bahsetmiyor arkadaşlar. Madde on iki. Gezegen ve yıldız isimleri. Bakın gezegen sözcüğü demiyorum. Gezegen ve yıldız isimleri diyorum. Hani şöyle düşünün. Merkür, Neptün bir gezegen ya. Merkür'ün M'si, bak büyük harfle. Neptün'ün N'si, Satürn'ün S'si, Halley'in yazılır. Burada dünya, güneş ve ay sözcükleri bizim için önemli. Çünkü bunlar terim anlamlı kullanılırsa büyük harfle yazılır. Zaten sözcükte anlamda görmüştük. Uydusudur ay dünyanın. A da büyük, D de büyük. Ama arkadaşlar sen benim dünyamsın derken terim anlamlı değil. Küçük harfle arkadaşlar bunlar. Ya da biz görmeyeli dünya epey değişmiş. D'si küçük arkadaşlar. Ben ona güneş oldum ama o geceye aşıkmış. Oradaki güneş küçük harfle yazılır arkadaşlar. Çünkü terim anlamlı değil. Evet, büyük harflerin kullanıldığı kısmı burada kapatayım. Bir dahaki videoda yine büyük harflerle devam edeceğiz. Çünkü otuza yakın madde var arkadaşlar. Sizi de çok boğmak istemiyorum. Evet, kanala abone olmayı ve destek olmayı lütfen unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.